Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Hatay'ın olmazsa olmazı, kahvaltılarının süsü sürk yapacağız. Size bu tarifi bir Hataylı olarak veriyorum. Başka kanallarda asla bulamazsınız. Bence kesinlikle denemelisiniz. Bunun için 3 kilo çökelek, 1 avuç zahter yani kekik, 1 yemek kaşığı kimyon, 1 yemek kaşığı pul biber, 1,5 yemek kaşığı biber salçası kullandım. Siz isteğinize bağlı olarak çoğaltmalar yapabilirsiniz. Mesela acı seviyorsanız acısını daha da arttırabilirsiniz. Ama bizim için bu yeterli olacak. Bunu güzelce yoğuracağız. Evet, şu anda yapımına geçtik. Normalde bazıları bu şekilde şekil de verebiliyor şöyle. Bu şekilde yapanlar da var. Böyle. Ama biz daha kolay kurusun diye biraz daha üstüne bastırıyoruz. Biraz elimize suyu alıp <clears throat> şekillerini vermeye devam edeceğiz. Evet, sürkümüzü hazırladık. Şu anda güneşli bir yere bıraktım sürkü. Kuruma süresi havalara göre değişiyor. Ben sizinle tekrar paylaşacağım kaç günde kuruduğunu.
Sürkümüz kurudu. Kuruması bir günümüzü aldı zaten. Havalar çok sıcak şu anda. Biz bu sürküyü kahvaltıda sade olarak tüketebiliyoruz. Salatasını yapabiliyoruz. Böreklerini yapabiliyoruz. Çok güzel bence. Herkese tavsiye ediyorum. Kesinlikle denemelisiniz. Denemezseniz çok şey kaybedersiniz. Muhteşem bir şey. Biz Hatay'da bunu sürekli tüketiyoruz zaten. Bir Hataylı olarak da size orijinal tarifini verdim. Umarım denersiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Sürk ile yapılacak diğer tarifleri ilerleyen zamanlarda kanalıma ekleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.